İstanbul'da seçim yenileniyor. Dörde, e, dörde karşı yedi oyla Yüksek Seçim Kurulu üyeleri bu kararı aldılar.
İstanbul'da seçimlerin yenilenmesi kararını verdi Yüksek Seçim Kurulu.
Bizim meydanlarımızda artık yu yok. Bizim meydanlarımızda sevgi var. Onlar, onlar bizden çatışma isteyecek. Kötü söz duymak isteyecek. Biz ısrarla bu milletin kavga etmesini istemeyen, bu milletin kucaklaşmasını isteyen insanlar olarak ısrarla kucaklaşacağız. Israrla kucaklaşacağız. Asla. Biz ne dedik? Evet, AK Partili hemşerilerimin de oyunu istiyorum. M H P'li hemşerilerimin de oyunu istiyorum. H D P'li kardeşlerimin de oyunu istiyorum. Ben, ben bütün siyasi partilere oy vermiş herkesin oyunu istiyorum. Hem de yürekten. Yolumuz uzun. Heyecanımız yüksek. Gençliğimiz var. Gençliğimiz var. Biz adalete susamış, demokrasiye inancı tam Türk gençliğiz. Bu millete, bu millete, bu millete, özgürlüklerine, demokrasisine kimse ama kimse engel olamaz. Bu ülkede karar vericiler gaflet, dalalet, hatta ihanet içinde olabilirler. Ama biz asla vazgeçmeyeceğiz. Asla vazgeçmeyeceğiz.